Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda size bir duyuru yapmaya geldim. Tabii ki de Ramazan'a sayılı günler kaldı. Ne zaman Ramazan diye sorarsanız bir 3-4 gün var arkadaşlar. Çarşamba akşamı kalkacağız Allah izin verirse. 11 ayın sultanı geldi. Ben de onun için size bir şey yapam dedim, kıyak yapam dedim. Beni her gün görmeniz için <clears throat> Instagram'dan sahurlarda ve iftarlarda canlı yayın yapacağım. Yarım saatliğine canlı yayın yapacağım. Instagram hesabımı da tam şöyle şuraya koyuyorum. Evet, tam şuraya. Evet. Saat kaçta oluruz? Saatte bir fark etmez yani, daha belirlemedim. Ama sahurlarda ve iftarlarda beraber olacağız. Şuraya koyduğum hesaptan her gün takip edin. Geceleyin bir de iftarlarda görüşmek üzere. Ramazan'da görüşmek üzere. Bugün ayın kaçı? 3 gün var arkadaşlar. 3 gün sonra görüşmek üzere. Bam.